Evet, sigaraların hazır bitmiş hali. Doluluk oranları süper. Süper. 10 numara. Çok güzel. Çok güzel. Evet, bir kartonu işte gördüğünüz gibi 2 dakikada sardı. 2 dakika içinde bir kartonu bitirdi. Hesabını siz yapın. Sadece tütün yatağıyla makaron yatağına dikkat edeceksiniz. Ve makine seri halde çalışır. Sistem bu. Havayla çalışan en hızlı makine. Küçücük bir alan içerisinde bunu kendi imalatınızı, kendi sigara dolumunuzu yapıyorsunuz. Süper bir alet. Görüldüğü gibi aynen sarmaya yine devam ediyor. Sadece tepsi ayarını güzel yapın.
Bu da tek basımı.
Makaronları yatağına güzel oturtun. Makaronlar yatakta olduktan sonra sık sık temizliğini yapacaksınız. 2 dakikada, 3 dakikada bir karton basıyor. Azami 5 dakika. 5 dakikada bir karton. Süper. İşte bu kadar. Şu haliyle pas geçtiklerini yeniden işleme alabiliyorsunuz. İşte gördüğünüz gibi bir karton hazır. Bir kartonu kardeşim hazırladı hemen. Şu an sunuma hazır. Kartonlar bir karton 5 dakikada hazır oluyor bir karton.
Bunlar paketlemeye gidecek.
Teyzem ne yapıyor? İyiyim ben de dur.
Şu an paketlenmeye hazır. Bir karton makaron, sigara. Azami 5 dakikanızı alır. Yeter ki dikkatli, itinalı çalışın. 5 dakika içerisinde bir kartonu,
Biz bir yandan da paketlemesini yapıyoruz. İki kişi çalışıp
evet, paketlemeye hazır.
birimiz pakete, birimiz makineye bakıyor.
Hemen dilerseniz karton içinde de hazırlayıp sunabilirsiniz. Yani paketle uğraşmak istemiyorsanız. Yani işte buyurun. 200 taneyi süper bastı, bitti. Yeter ki para bas bu makinenizi çalıştırmayı, kullanmayı bilin. Bu kadar.